Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün size kerevit yapacağım. Hani bu deniz mahsullerine hayranım. Her bildiğimde anlatıyorum. Hoşuma gidiyor. Kerevitin şurası, yani bu biraz daha değişik bir kerevit cinsidir. Bu kerevitin şurasını makasla keseceğiz. Bunu şişe takacağız. Ya da tereyağında güzelce bir marine soslayacağız. Tabağımızda bu bir tadımlık salata gibi düşünün bunu. Kerevitimizi şöyle içine bırakıyoruz yavrucağı. Bu güzel haşlanıyor. Arkadaşlar suyunu biraz daha ekleyeceğim. Kerevitimizi o şeyi çıksın. Su üstüne doğru çıksın. Tamam mı? Kızarmaya, pembeleşmeye başladığında zaten pişmiş olduğunu anlıyorsunuz. Daha sonra kabuğunu çıkartacağız. Daha bitmedi. Bir güzel zeytinyağlı limonlu bir karışım yapacağız. Şimdi bunun güzel bir tat alması için 3-5 tane şöyle nanemi de içine bırakıyorum. Tamam. Limonlarımı da arkadaşlar bıraktık. Şöyle atayım güzelce. Daha sonra bir yarısını da bekletiyorum. Onu da kavururken yapacağız. Ve soya sosumuzu da kavuracağız. Tereyağı da şişte de mühürlemesini yapacağız. Haydi bak. Evet. Arkadaşlar bakın o güzel köpüğünü bıraktı. Nane ve limon müthiş bir şey yaptı. Harikalar yarattı. Bir de şurada bir şey göstereceğim size. Son dakikaya doğru birkaç böyle sarımsak tozu atmayı unutmayın. Şimdi hazır mıyız? Bak kerevitim şurada kendini bıraktı ve o istediğim kıvam oluşmaya başladı. Haydi bakalım devam edelim. Bu lezzeti kaçırmayalım. Çeviriyoruz. Şuradan bir şöyle bir attık. Ben içindeki şu suyu bir boşaltalım. Tamam arkadaşım. Sonra şuradan bir şöyle göstereyim. Bakın arkadaşım şöyle makasla. Yani bu lokantalarda sert makas var. Ben kendi makasım var. Balıklarda kullanıyorum. Şöyle kesiyoruz ve benim mevzu içindeki eti alabilmem çok değerlidir. Şöyle gösterdim. Hadi şunun içini bir bu güzel boşaltalım. Arkadaşım şöyle bakın arkadaşlar. Ben böyle açıyorum. Şurada eti görüyor musunuz? Bakın et. İşte bu kerevitin bu et tarafı yeniyor. Haberiniz olsun. Ben sunumu da şu şekilde sunumu koyuyorum. Haydi bakalım etini çıkartalım. Evet arkadaşlar bak ben ne yaptım? Göstereyim mi? Kerevitimi, yengecimi temizledim. Dikkat et ısırmasın. Yani abi bu lezzetleri size vermek istiyorum. Şimdi bakın Ne yapıyoruz? Şu bizim bir parçamız. Ya ben size bunu göstermek için yani bir tanesini göstereyim. Çünkü bundan bir 10-15 tane alıyorsunuz. Yani bir daha bırakamazsınız. Şimdi kardeşim bak şöyle dokun ve bırak. Yani dokun ve bırak. Sonra ne yapacağız? Biz bunu tereyağımızda güzelce kavuracağız. Haydi gidiyoruz tereyağımızda kavurmaya. Evet arkadaşlar, tereyağımızı eritiyoruz ve malzemeyi içine koyuyoruz. Haydi bakalım. Hazır mıyız? Bak bak, mevzuyu bıraktık. Mevzuyu bıraktık. Tamam mı? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hafiften bir daha tekrar bir sarımsak tozum var. Bir baharatım var. Kesinlikle yazacağım. Size söyleyeceğim. Attık. Sonra geldik. Şöyle hafiften arkadaşlar soya sosu attık. Ve birazcık limonumuzu attık. Çıtır çıtır ve şöyle güzelce bir karışımı elde etmiş olduk. Bunu iyice bir bu sosla güzelce bir yesin. Haydi bakalım. Kokuyu keşke size verebilseydim. Haydi bakalım. Servis yapalım. Evet arkadaşlar. Bu benim girişlerimden bir tanesi olsun. Bu güzel tarifleri kaçırmayın. Bu yengecimizi, türevi kerevitimizi şefin özel sosuyla yaptık. Haydi bakalım tarife devam edin bence. Evet değerli arkadaşlar, kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün de size yengecimizi, kerevitimizi yaptık. Afiyet olsun bizlere. Sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Yani bütün balıkçılar çarşısında bulabilirsiniz bu kerevitleri. Harika bir tadı vardır. Kendinize iyi bakın.